Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bölgede farklı hesaplar peşinde koşan Batı ülkelerine net mesajlar gönderdi.
Hiç kimse kusura bakmasın. Bekamız söz konusu olduğunda gözümüz kimseyi görmez, görmeyecektir. Bölgede terör örgütleriyle iş tutmak uğruna Türkiye gibi bir ülkeyi askeri mukabele pahasına karşısına alacak bir devlet bu hatasının hesabını önce kendi kamuoyuna vermek zorunda kalacak. Biz sadece ve sadece terör örgütleriyle, teröristlerle mücadele ediyoruz. Silahlarını ülkemize yöneltmiş teröristlerin arasına girmiş herkes bizim nezdimizde teröristtir. Suriye ve Irak meselesinde son sözümüz budur. Önümüzdeki günlerde gelişmeler Türkiye'nin bu açık ve kesin duruşu doğrultusunda inanıyorum ki şekillenecektir.
AK Parti İstanbul İl Başkanlığı'nın genişletilmiş İl Danışma Meclisi toplantısında konuşan Erdoğan, Almanya'ya yönelik eleştirilerini de sürdürdü.
Ne diyorlar? Diyorlar ki bizim demokratik mücadelemize karışıyor. Ne alakası var? Ben senin gibi kalkıp sizin bize yaptığınızı biz yapmıyoruz. Biz sadece vatandaşlarımıza, Türkiye düşmanlarına sandıkta demokratik bir ders verin diyoruz. Bu kadar.
Sözcüleri dışında yapılan açıklamaların kendisiyle ilgisi olmadığını bir kez daha vurgulayan Cumhurbaşkanı, meydanı sosyal medyanın dehlizlerine gizlenerek fitne çıkartmak isteyenlere asla bırakmayacaklarını söyledi.
Genellikle sosyal medya hesapları veya kimi köşe yazarları üzerinden başlatılan bu tartışmalarda birilerinin şahsımın adına adeta racon kestiği, herkese ayar vermeye çalıştığı anlaşılıyor. Burada bir kez daha açık ve net olarak ifade ediyorum. Benim milletimle, partimle paylaşacağım bir düşüncem, bir teklifim, bir hissiyatım varsa bunun yolları bellidir. Kimsenin racon kesmesine de ihtiyacım yoktur. Eğer racon kesilecekse bu raconu bizzat kendim keserim. Bu da böyle bilinmeli.